Bu pişirme yöntemi sayesinde
hem sıfır kokulu balık yapıyoruz hem de canımız ne zaman isterse balık yiyebiliyoruz. Her balıkla yapabilirsiniz ama ben en çok kokan balık olan hamsiyle yapacağım. Mısır ununa tuz, karabiber, hamsilerin fazla ununu serptim. Pişirmeyi yapacağım tavanın tabanına bir kat yağlı kağıt ve tavanın büyüklüğüne uygun bir yuvarlak kapak kesiyorum. Alt tarafa biraz zeytinyağı. Hamsileri önce ana yönlere dörder, sonra ara yönlere dörder, sonra da kalan boşluklara diziyorum. Üst tarafa da birazcık yağ gezdirdim. Kapağı kapattım, kenarları iyice katladım. Tek seferde bir sürü yapıp dondurup canınız ne zaman balık isterse anında yapabilirsiniz. Tavanın altını orta açtım. Üstüne biraz bastırıyorum. Böylelikle hamsi çıtır çıtır olacak. Tavanın başından bir an olsun ayrılmayın. Ne de olsa ateşin üstünde bir kağıt var. Cızırdama sesleri, bu tarafı da bastırarak pişiriyorum. Yaklaşık on beş dakikada hazır. Kağıtta olduğu için yumuşak olacağını sanmayın. Çıtır çıtır oluyor.
Tavayı yıkama yıkama.
Yok, gerçekten abartmıyorum. Evinize dışarıdan pişmiş bir hamsi gelmiş kadar kokacak. Sadece bu kadar.
Bu kış balığa doyuyoruz.